<SILENÇAL İYİLFORM> kötüyüm ben kötüyüm, kötüyüm, kötüyüm Herkesi hasta, Herkes hasta ederim, ederim Kötüyüm ben Kötüyüm kötüyüm, kötüyüm, kötüyüm ay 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 ederim ederim ay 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 sana bana adını vermiş. Ne yani? Sen kayıp mı olmuşsun da seni bulmuş? <laughs> evet, evet. Kayıp mı olmuşsun yoksa? Tabii ki de kaybolmamıştım. Anlatsana lütfen. Nasıl? Nasıl oldu? İzin verirseniz anlatacağım. Tamam kızlar. Lütfen susun da anlatsın. Yoksa birazdan meraklar çatlayacağım. Ben onu tanıyorum galiba. Bu mümkün olamaz. Ha şöyle bir susun ya. Susmuyorsunuz ki anlatayım. Şimdi dikkatle dinleyin Zeynep. Çoğu kesilen yüzlerce insanın ölmesine neden olan bir hastalık varmış. Ve bu hastalığı kimin yaptığını hiç kimse bilmiyormuş. İşte Çabukko adındaki bu bilim insanı bu hastalığa yol açan mikrobu yani beni bulmuş. Korkmayın canım. Öyle hemen hastalık yapma. Hastalık olması için bazı koşullar gerekli. Ancak o zaman hastalık yapabiliyorum. Ayrıca benim işim bu. Dur bakayım, dur dur. Ne dedin sen? Benim hastalığını yapan mikrop sensin. <laughs> Bildiğin farklı. İşte o mikrop benim. Bu bu kadar korkmanıza hiç gerek yok. Çocuklar unutmayın. Düşmanınıza <laughs> ne kadar inanırsanız onunla savaşmanız kadar kolay olur. Öyle değil mi çocuklar? <laughs> verdim ama yapmam gereken çok işim var. Önce o işlerimi halletmeliyim. Bunu halledecek fazla vaktim yok. Lütfen, lütfen! Buldum. Harika bir fikrim var. Tüm merak ettiklerinizi, ben mikrofonu bulup onu sormaya ne dersiniz? Neleri seversin neleri sevmezsin İnsanları nasıl hasta edersin Neleri seversin neleri sevmezsin İnsanları nasıl hasta edersin Neleri seversin, neleri sevmezsin İnsanları nasıl hasta edersin Neleri seversin, neleri sevmezsin İnsanları nasıl hasta edersin Aferin. teker teker sorarsanız belki size cevap verebilirim. Evet evet sorun mu bir konu değil. Bay Mikro sen kimsin? Daha önce de söylemiştim ya beni dinlemiyorsunuz galiba. Kokma oh, seni yani venem hastalığını yapan mikro benim. Biz ben bunu biliyoruz. Benim bunu daha fazla şey öğrenmek istiyorum. Ne mesela? Mesela neler, ne içersin, nerede yaşarsın? İnsan vücudunda yaşarım. Özellikle de insanların akciğerlerini tercih ederim. İyi ama neden? Dede, neden akciğerlerine yerleşirsin? Bunun nedeni çok basit. Ben oksijeni çok severim. Oksijenli ortamlara bayılırım. Peki insanların en çok hangi organında oksijen var? Dil görelim. Buldum. Galiba buldum. Değil. <laughs> Hayır canım bilemedin. Beyinde oksijen bulunmaz. Fakat oksijeni çoğunu beyin kullanır. Galiba, At yerler. Aferin aferin. Nihayet bildiniz. Yalnız derslerinizde daha çok çalışmalısınız. Peki ama diğer insanları nasıl buluşursun? Akciğerlerden nasıl dışarı çıkarsın? Çok basit. İnsanların tükürükleriyle, balgamlarıyla dış ortamlara giririm. <laughs> balgamların balgamları ile bir sortama <laughs> Neden bu kadar yadırgıyorsunuz ki? Bunu yapan her gün tükürüğünü ve balgamını sokar tüküren binlerce insan var. Ben onların sayesinde yaşıyorum. çevrenizi temiz tutmalıyız. Evet hayır. Ay tamam tamam ben çok merak ettim. Ee, sonra ne oluyor? Balgam kurur, havaya karışır. Ve ben hava yolu ile diğer insanlara bulaşırım. Peki neyi seversin? Neyi sevmezsin? Güneş ışıklarından nefret ederim. Çünkü onlar benim önleme neden olurlar. Ah çekin şu ışıkların üstünden. Çekin. Ah. ortamlara bayılırım. Pislik olan her yer benim mekanımdır. Mesela sigaracı insanları çok severim. Sağlığına dikkat etmeyen insanları kolayca hasta ederim. Bir de yemeğini yemeyen ellerini sık sık yıkamayan çocukları da kolayca hasta ederim. Vay be! Sen de haberiniz yokmuş. Of oh, sıkıldım. Seninle uğraşamam. Yapmam gereken bir sürü işim var. Lütfen. Tamam tamam sorun. Ama bu sor. Başka soruyu istemiyorum. Kafamı şişirdiniz canım. Peki. Bu insanları nasıl ulaşırsın? Tükürük ve balgama sorunum yolundan ki ilk işlemiş inek sütüyle. Tamam mı? Oldu mu ekselansları? Eğer başka sorunuz yoksa şimdi beni yalnız bırakın. Hey, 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 Oksijeni Çok severim Karanlığı çok severim Fislik için İki yerlere Bayılırım Güneşten nefret ederim Oksijeni Çok severim Karanlığı çok severim Fislik için Mayınızın güneşten nefret Yok. Söyle yavrum, başka neyin var? Yemek evet, demiyormuş hiç iştah yokmuş. Sen sus, öcür Yavrum dur. Hocam doğru söylüyor. Sen bırakın da hasta nasıl? Doktor bir <laughs> ortaya skoyabilmesi için şikayetini anlatması gerek. Tamam tamam tuttum. Ben bir daha konuşmayacağım. Evet. Şimdi anlatabilirsiniz Geceleri çok terliyorum. Cebersizim. Sürekli uyumak istiyorum. Hmm. Demek öyle. <t> Ensuite, c'était sur vous. çok kolay. Birkaç nesile merhaba olup olmadığını anlamak mümkün. Aslında evet. size bir evet. tesiri anlatacağım. Evet. İlk önce bir anlatacağım. Sonra o anlatacağım. Hıcır'ın hastalığı veren. Ne? Veren mi? Durun durun lütfen hemen telaş edip paniğe kapılmayın. Veren tamamen tedavi edilebilen bir hastalık. Bu kadar korkmanda hiç gerek yok. Doktor <gülüyor> bey <gülüyor> doğru söylüyor. Veren gününde tamamen tedavi <laughs> edilebilir bir hastalık. Ama bunun da bazı koşulları var. Ne? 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 ne lütfen hemen saylar mısın? İzin de mutlaka komik bir olmazsa. Efendim şimdi Hıcır'a birkaç ilaç yazacağım. Bu ilaçları alçakmadan içerse, düzenli bir beslenirse birkaç ay içerisinde hiçbir şey kalmaz.

güzeldi seni hiç aşırı aşılarımızı... Ben çocuklar beni hatırladınız mı? Ben Teşekkür yok. Evet. Peki Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür Teperim. Bay mikro, bay mikro, senden korkmuyoruz artık seni çok iyi tanıyoruz. Bay mikro, bay mikro, senden korkmuyoruz artık seni çok iyi tanıyoruz. Burada hiçimli de seni bu savaşta galip artık.